Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün seninle Sovyet sinemasının gidişatını derinden etkileyen bir yapıma odaklanıyoruz.
Evet.
Neredeyse tek başına bir akım başlatan, hatta sınırları aşıp başka mücadelelere ilham veren bir filmden, bir fenomenden bahsedeceğiz. Şöyle bir düşün, öyle bir film ki sadece sinema salonlarında değil, savaş cephelerinde bile konuşuluyor. Nasıl mümkün olabilir bu?
1934 yapımı Çapayev'den bahsediyoruz sanırım, değil mi?
Tam üstüne bastım.
Yönetmenleri Vasilyev kardeşler ki aslında kan bağları yok, ilginçtir, sadece soyadları aynı. Georgi ve Sergey Vasilyev. Bu sesli film Sovyetler'de toplumsal gerçekçilik diye bilinen sanat anlayışının adeta bir manifestosu gibi oldu.
Belki de ilk ve en güçlü örneği diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu akım sanatı devrimin hizmetine sunmayı, sıradan insanın kahramanlığını ve tabii partinin yol göstericiliğini gerçekçi bir dille anlatmayı amaçlıyordu. Ama ideolojik bir çerçeveden geçirerek.
Anladım. Peki bu filmi bu kadar özel kılan, hani onu bu kadar patlatan neydi tam olarak?
Hikaye Dimitri Furmanov'un aynı isimli romanından uyarlanmış.
Evet.
Rus İç Savaşı yılları, Ural stepleri, Beyaz Ordu'ya karşı savaşan efsanevi bir Kızıl Ordu komutanı var, Çapayev. Onun mücadelesi merkezde.
Ama bu bildiğimiz türden böyle cilalı, pürüzsüz bir kahramanlık anlatısı değil, değil mi? Farkı neydi?
Değil, kesinlikle değil. İşte filmin asıl gücü de tam burada yatıyor bence. Başrolde Boris Baboçkin'in canlandırdığı Çapayev karakteri, hani posterlere basılacak türden ideal bir kahraman olarak sunulmuyor izleyiciye.
Nasıl yani?
Tam tersine bütün insani yönleriyle, çelişkileriyle, zaaflarıyla karşımızda. Öfkesi var, cehaleti var, yer yer komik duruma düştüğü anlar bile var.
İlginç. Hem cesur hem...
Hem cesur, hem stratejik zekası var ama bir yandan da kaba saba, basit hatalar yapabilen biri. Film bir yandan bireyler hata yapabilir ama parti doğru yolu gösterir mesajını veriyor, evet.
Ama bunu yaparken?
Ama bunu yaparken karakterleri karton tiplere indirgemiyor. Etliyle, kanlıyla yaşayan, nefes alan insanlar sunuyor bize.
O zaman o unutulmaz sahnelerde bu yaklaşımdan besleniyor. Mesela Çapayev'in parti tarafından gönderilen o daha kültürlü, daha görmüş geçirmiş komiser Furmanov'la sürekli bir didişme halinde olması, taktikler üzerine tartışmaları.
Evet, o çatışma çok önemli. İki farklı dünya görüşünün, iki farklı karakterin çarpışması adeta.
Ya da o Beyaz Ordu albayının esirlerin olduğu odada piyano çaldığı sahne, o gerilim, müzikle o soğuk atmosferin tezatlığı,
Çok vurucu anlar onlar, çok. O piyano sahnesi mesela, estetik bir duyarlılıkla vahşetin, ölümün o kadar yan yana durabilmesi.
tüyler ürpertici.
Veya beyazların o meşhur psikolojik saldırı sahnesi.
Ölenlerin yerini anında başkaları dolduruyor. Dimdik, robot gibi yürüyorlar.
Evet, hatırladım.
Bazı eleştirmenler bu sahneyi sinema tarihinin başka bir devi olan Sergei Eisenstein'ın Potemkin Zırhlısı filmindeki o meşhur Odessa merdivenleri sahnesiyle karşılaştırır. Düşünün yani öyle bir etki.
Yani film Sovyet sinemasının o şiirsel anlatım geleneğini alıyor ama.
Ama onu daha gerçekçi, daha natüralist bir potada eritiyor. Dramatik yapıyla ruhsal durumları çok iyi iç içe geçiriyor.
Peki etkisi, yani böylesine kusurlu sayılabilecek bir kahramanı merkeze alan bir film nasıl bu kadar büyük bir etki yaratabiliyor? Hem halk nezdinde hem de sinemanın büyük ustaları arasında. Eisenstein bile filmi övmüş.
Evet, Eisenstein filmi Sovyet sinemasının o güne dek gerçekleştirdiği gelişmelerin bir bileşimi olarak tanımlıyor. Hatta başka bir usta, Alexander Dovchenko, Eisenstein'ın biçimciliğini eleştirirken Çapayev'i örnek gösteriyor, işte gerçek sinema budur der gibi.
İnanılmaz.
Aynen öyle. Ve etkisi sadece Sovyetler Birliği ile sınırlı kalmıyor. Uluslararası bir fenomene dönüşüyor. Düşünün, İspanya İç Savaşı çıktığında Madrid'deki Cumhuriyetçi hükümet askerlerin moralini yükseltmek için filmi hemen sinemalarda gösterime sokuyor.
Vay canına, bir filmden öte bir şeye dönüşmüş resmen.
Kesinlikle. Çapayev artık sadece bir film değil, bir direniş sembolü. Neredeyse bir sinema anlayışının kendisi haline geliyor. O dönemde mesela Nikolay Ekin 1931 tarihli Yaşam Yolu, Putyokva Fizizm gibi başka önemli filmler de var.
Evet, ya da başka yönetmenlerin gerçekçi denemeleri.
Tabii Friedrich Ermler, Sergei Yutkevich gibi yönetmenlerin gerçekçi arayışları da önemli. Ama hiçbiri Çapayev'in yarattığı o sarsıntıyı, o etkiyi yaratamıyor. Hatta Yutkevich'in 1938 yapımı Tüfekli Adam, Çelovek s Rujyom filminde Lenin'i ele alışı bile.
Nasıl?
Maxim Strauss canlandırıyor Lenin'i ve onu böyle tanrısal bir figür gibi değil de daha sıradan, daha insani göstermesi de yine bu gerçekçi damarın bir devamı aslında.
Anlıyorum. Yani anlayacağınız Çapayev sadece başarılı bir savaş filmi olmanın çok ötesinde bir yerde duruyor. Sovyet sinemasında toplumsal gerçekçilik akımını tanımlayan, hem ülke içinde bir kült haline gelen, hem de uluslararası alanda politik bir anlam kazanan çok katmanlı bir fenomen.
Ve geriye şu düşündürücü soru kalıyor aslında. Nasıl oluyor da tek bir eser, tek bir film koskoca bir ulusal sinemanın yönünü bu kadar derinden belirleyebiliyor? Bir filmin bu kadar ikonikleşmesi, kendisinden sonra gelen sanatçılar üzerinde, yönetmenler üzerinde nasıl bir beklenti, nasıl bir baskı, belki de bir ağırlık yaratmıştır acaba?
Evet, bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Kesinlikle.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.